Bir sabah uyanıyorsunuz. Güzel bir günün başlangıcı olmasını bekliyorsunuz ama o tanıdık his içinizde bir kez daha yankılanıyor. Bir ağırlık ve bir gerginlik var. Sanki her şey yerli yerinde ama bir şey eksik. Belki dün geceyi düşünüyorsunuz. Hani kalabalık bir ortamda bulunup yine de kendinizi dünyanın en yalnız insanı gibi hissetmiştiniz. Ama o anı hemen itiyorsunuz. Unutmak istiyorsunuz. Peki neden? O duygu size yanlış mı geliyor? İçinizde bir korku mu var? Zayıflık mı? İnsan neden kendi duygularından kaçar? Gerçek şu: o sabah hissettiğiniz yalnızlık, bastırdığınız duygularınızın sessiz bir çağrısı. Kendinize şu soruyu sorun: Duygularımı neden görmezden geliyorum? Onlardan neden bu kadar korkuyorum? Toplumun bize dayattığı güçlülük maskesini takmak, kimseye zayıf görünmemek için mi? Peki ya gerçek siz? Kalabalık içinde dahi neden bu kadar yalnız hissediyorsunuz? Düşünün. Kaç kişi sizin gerçekten kim olduğunuzu biliyor? Gerçek duygularınızı, korkularınızı, özlemlerinizi, kızgınlıklarınızı kimseyle paylaşamıyorsunuz. Çünkü onları paylaşmak bir risk. Reddedilmekten, anlaşılmamaktan, zayıf olarak görülmekten korkuyorsunuz. Ama bu korku sizi kendinize hapsediyor. Duygularınızı bastırmak bir maske takmak gibidir. Kalabalığın içinde gülümserken içten içe kendinizi yıpratırsınız. Ve bu maskeyi ne kadar uzun süre takarsanız gerçek kimliğinizle olan bağınız o kadar zedelenir. Kalabalıklar içinde yalnızlık. İnsanın kalabalıklar içinde yalnız hissetmesinin kökeninde yatan en acı gerçek, kimsenin sizi gerçekten tanımıyor olmasıdır. Bu farkındalık bir bıçak gibi derinlerinize işler. Yüzlerce insanın arasında yürürken kimseyle gerçekten bağlantı kuramadığınızı hissettiğiniz o an. İşte o an yalnızlık sizi sarar. Çünkü çevrenizdeki insanlar sizi sadece yüzeysel bir şekilde algılar. Siz onların görmek istediği ideal bir figürsünüzdür. Düşüncelerini onaylayan, beklentilerini karşılayan, duygularını kontrol altında tutan bir maske. Ancak bu maske sizin gerçek kimliğiniz değildir. Peki ya asıl siz? Kimsenin bilmediği, belki de bilse bile anlayamayacağı o iç sesiniz. Onu bastırdıkça içinizde yankılanan o karanlık yalnızlık büyür. Bu yalnızlık yalnızca fiziksel bir kopukluk değildir. Tam tersine en kalabalık anlarda bile hissettiğiniz derin bir duygusal boşluktur. İnsanlarla konuşurken dahi içinizden bir ses size sorar. Beni gerçekten dinliyor mu? Yoksa sadece kendi çıkarlarını mı düşünüyor? Bu sorularla boğuşurken kendinizi daha da yalnız bir noktaya çekersiniz. Çünkü kimsenin size dokunamadığı bir iç dünyada sıkışıp kalmışsınızdır. Toplum bu yalnızlığın yaratılmasında ustadır. Güçlü ol der. Duygularını belli etme, ağlama, sinirlenme, korkularını paylaşma. Bu öğütler aslında sizi olgun bir birey yapmak yerine içinizdeki gerçekliği gizleyen birer prangaya dönüşür. Duygularınızı ifade etmek istediğinizde bir damga yemekten korkarsınız. Dramatik, fazla duygusal, olgun değil. Bu etiketler sizi susturur. Oysa içinizde kopan fırtınaları anlamalarını değil, sadece duymalarını istersiniz. Ama duygularınızı bastırdıkça görünüşte sakin bir okyanus gibi dururken derinlerinizde patlayan bir volkan haline gelirsiniz. Bir yandan insanlara yakın olmak istersiniz. Kalabalığın içinde sıcak bir dokunuş, samimi bir kelime, anlamlı bir bakış. Tüm bunları ararsınız. Ama diğer yandan kimsenin sizi gerçek halinizle görmesini istemezsiniz. Çünkü kendinizi açmak, kırılganlığınızı ortaya koymak demektir. Ve toplum kırılganlığa merhametle değil, acımasızlıkla yaklaşır. Bu çelişki sizi kısır bir döngüye sokar. Yaklaşmak istersiniz ama korkarsınız. Anlatmak istersiniz ama susarsınız. Bu iki uç arasında savrulurken kendinizi giderek daha derin bir yalnızlığa itersiniz. Asıl trajedi şudur. İnsanlarla konuşursunuz, gülersiniz, hatta bazen çok eğlenirsiniz. Ama gece başınızı yastığa koyduğunuzda bu bağlantıların sahte birer yankı olduğunu hissedersiniz. Çünkü kimse sizi gerçekten anlamamıştır. Anlatmadığınız şeylerin ağırlığı ilişkilerinizin arasına bir duvar örer. Bu duvar hem sizi hem de karşınızdakileri birbirinden ayırır. Kalabalığın içindeki yalnızlığın temelinde işte bu duvar yatar. Kendi duygularınızı sakladığınız için kimse gerçek sizi göremez ve kimse sizi göremediği için hiçbir bağ tam anlamıyla derinleşemez. Sonunda yalnızlık bir alışkanlık haline gelir. İçinizdeki sesi susturmayı öğrenirsiniz. Ama bu susturulmuş ses geceleri rüyalarınıza sızar, sabahları size ağır bir boşluk olarak döner. Kalabalıklar içinde yalnız olmak sadece bir his değildir. Bu, kendinizi kaybetmenin, dünyayla bağlantınızı koparmanın acı verici bir yansımasıdır. Peki bu yalnızlık döngüsünü kırmaya cesaret edebilir misiniz? Bastırdığınız her duygu içinizde birikmeye devam eder. Bu birikim önce ruhunuzu yorar, sonra bedeninizi. Kaygı, stres, hatta fiziksel hastalıklar. Hepsi bu baskılanmış duyguların sonucudur. Ve bir noktada bu birikim patlamaya yol açar. Bu patlama kontrol edemediğiniz öfke nöbetleri, anlamsız gözyaşları ya da ani bir depresyon olarak karşınıza çıkar.
Düşünün, en son ne zaman birine ben aslında böyle hissediyorum dediniz? Bunu dışa vuramıyor olmak sizin en derin ihtiyacınızı bastırıyor. Anlaşılma ve kabul edilme ihtiyacı. Ama duygularınızı sakladığınız sürece kimse sizi gerçek anlamda anlayamaz ve bu da yalnızlığın en temel sebebidir. Yalnızlıktan kurtulmanın ilk adımı kendinizle bağ kurmaktan geçer. Duygularınızı kabul edin. Üzülmek, kızgın olmak, korkmak. Bunlar zayıflık değil, insan olmanın bir parçası. İnsanlarla gerçek bağlar kurmanın yolu kendi duygularınızı ifade etmekten geçer. Sadece gülümse ve katlan mentalitesine bırakıp ben böyle hissediyorum ve bu doğru diyebilmek gerekir. Bu kolay değildir ama gereklidir. Duygularınızı bastırmak yerine onlarla barıştığınızda çevrenizdeki insanların da gerçek sizi görmeye başladığını fark edeceksiniz. Ve belki de o zaman kalabalıklar içinde yalnız değil, gerçek anlamda bağlı hissedeceksiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.